Bildiğiniz gibi Cumhurbaşkanımız tarafından 10 Mart 2023 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi genel seçimi ve Cumhurbaşkanlığı seçiminin yenilenmesine karar verilmiştir. Bu karar aynı gün resmi gazetenin mükerrer sayısında yayınlandı. Bunun üzerine yapılan Yüksek Seçim Kurulu'nun toplantısıyla birlikte Cumhurbaşkanlığı seçimi, Cumhurbaşkanı seçimi ve 28. dönem milletvekili seçiminin 14 Mayıs 2023 Pazar günü, Cumhurbaşkanı seçiminin ikinci oylamaya kalması durumunda da 28 Mayıs 2023 Pazar günü yapılmasına karar verilmiştir. Anayasanın 101. maddesine göre, Cumhurbaşkanı Seçimi Kanunu'nun 7. ve 8. maddesine göre, Siyasi Partiler Kanunu'nun ilgili maddesi 27. maddesine göre ve Türkiye Büyük Millet Meclisi AK Parti Grup İç Yönetmenliğine göre Cumhurbaşkanımız AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı bugün AK Parti grubu tarafından Cumhurbaşkanı adayımız olarak bildirilmesine grup toplantısına katılan bütün milletvekillerimizin oy birliğiyle karar verilmiştir diyoruz. Milletimiz için hayırlı uğurlu olsun. Allah milletimizin de Sayın Cumhurbaşkanımızın da yolunu bahtını açık eylesin diyorum. Daha güzel günler inşallah Türkiye için olacaktır diyorum. Sizlere saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim. Hayırlı olsun.